Efsane geri mi döndü be? Ulan kaç gündür video, video atmıyorum. Keyifle video çekiyorum ve hoşuma gidiyor böyle. Lan inmiyor. Buradayım burada. İnsene kanka. Aynen böyle. Hop! Anasının nikahı gördün mü? Gördün mü? Hayatım boyunca ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum ya. Lan! Ya sakin geçeceğim dedim, her maç böyle geçiyor kanka. Ben ne yapayım? Ben seviyorum agresif yapmayı ya. Abi durdurak bilmiyorum, sakin bir oyun geçireceğiz dedim ama. Oy! Allah belanı verir lan, ne yaptın? Lan altıma sıçradım. Herkese selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle elimi sallıyorum bir oraya bir buraya. Bu nasıl bir giriştir ya Rabbim ya Resulallah. Baksana her yerim egzama oldu bak, gerçekten sinir stresten bak buralarım falan hep böyle egzama oldu. Gözleri zaten kan çanağı her zaman. Arkadaşlar videomuza bir like atın, destek olun, bir yorum atın ya. Bir, hadi başarılar, bol şans deyin, bir yorumlayın be kankam. Gerçekten diyorum çünkü bakın iki video atmaya başladım kanka. İki video çok güzel gidiyordu gerçekten, alışmıştım. on beş sen de zor uyuyordun hatta.
Ben de
Editörüm de zor uyuyordu. Ben de hiç uyumuyordum. Full video, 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 iki video. Sabah on bir, akşam beş. Şimdi tek videoya döndük. Her gün dörtte video gelecek arkadaşlar, akşam dörtte. Ya bunun sebebi de çok azimle, başarılı bir şekilde savaşırken, güçlü bir şekilde ilerlerken, yol kat ederken bir anda kanalımızın çalınması bizi gerçekten düşürdü. Sadece mental olarak değil, hani benim duygusal olarak bakmayacağım bu konuya. Bir iş yapıyorum gibi düşünsem bile kanalım çalındıktan sonra arkadaşlar bildirim atmama problemi, keşfete düşürmeme, trendlere girmeme, bir sürü problemlerle karşıladık. Hatta ismimiz bile Mezarcı Te-, Mezarcı P U B G'ydi, değil mi?
aynen öyle abi.
O bile daha yeni düzeltebildik mezarcı olarak arkadaşlar. Kanalı görüyorsunuzdur zaten ismini. Ya bunu sonra size anlatıyorum. Çünkü dışarıdan sokaktan geçen birisini anlattığım zaman diyor ki ya kanalım çalındı ya, böyle böyle oldu, sıkıntılarım var diyor. Adam diyor ki e niye zor şifre koymadın? Adamın cevabı bu.
Ya.
Ya diyor ki böyleyken şöyleyken zaten zorlu şifrelerde çalıyorlar falan filan. E neden senin kanalı çalıyorlar? Kime düşmanlık besliyorsun çaldılar? Yani insanların kafa beyni olarak arkadaşlar ben anlamalarını bekleyemiyorum. O yüzden sizlere anlatıyorum. Ee, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bazen böyle saldırılar yapabiliyorlar. İnanın e, problemler olabiliyor. Olsun. Önemli olan sizler buradasınız. Güzel, keyifli bir maç atarız dileğiyle. Şimdi maça geçelim. Desteklerinizi esirgemeyin. Bir de biz Truva'da Yayındayız arkadaşlar bakın. Aşağıya açıklamalar kısmına ve yorumları sabitledim. Akşam yirmi bir sıfır sıfırda yayındayız ve ligin son haftası. Son üç günü kaldı artık ligin. Biz burada yetmiş puan farkla birinciyiz arkadaşlar. Gelip destek olursanız mutlu olurum. Şimdiden takip edin orada. Yerinizi alın. Akşam müthiş bir yayın olacak. Yayınlarımız dört bin beş bin bandında izleniyor. Hatta altı binleri falan görüyor. Gayet güzel arkadaşlar. Şimdi maçımıza geçelim. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, oyunumuza sonunda geçtik. Birazcık başınızı ağrıtmış olabilirim. Sizlerden özür dilerim. Birazcık sakin bir maç geçireceğiz ama <laughs> merak etmeyin. Benim sakin bir maçım bile ee, birçok e, hani yani şimdi konuşmayayım ya. Ya birçok YouTuber diyeyim işte. Çok çok daha fazla kilidir arkadaşlar. Rahat keyifli bir maç çıkartacağım. Keyif alacağınıza inanıyorum. Derdim bir başkası değil. Derdim kendimle bu saatten sonra zaten ama yapmam gereken sadece birkaç şey var ve onları yaptığım zaman her şey çok çok daha iyi olacağına inanıyorum. Başınızı ağrıttık birazcık ama idare edin. Ben de doluyorum bazen her konuda arkadaşlar, her anlamda. Güzel bir oyun çıkaracağız. Belki tekrardan düzeltiriz. Belki tekrardan güzel oyunlar, güzel maçlar, güzel bir oyun. Lan bu ne? Konuşamadım zaten de. Ana YouTuber öldü. Bir YouTuber da kendi canına son verdi. Abi şunu basarsam vururum orayı. Haydi. E buradaydı şimdi. E mermi yok. Canlanma kartı aldık. Dracula da gitti de ben anlamadım konu, burada birileri vardı. Arkamda bak. Ama bu garibin silahı yok. Can basıyor da ben de can basacağım. Kask yelek yok. Hayvan gibi vurdu çocuk.
Güzel vurdun çocuk. Gerçekten de burada güzel oynayamadın. Alsana kanka, neyi bekliyorsun acaba? Tamam tamam tamam, aldık aldık aldık. Ne var ne yok topladık. Tamam, sekiz kill. Gayet tıkırında, gayet yerinde. Bir de enerji fullleyelim. Tamam. Ayak sesi var. Bu değil. Lan gerçek değil değil mi o? Yok. Hemen şurada solumda bir yerde pusu yapıyorlar gibi hissettim. Tam emin değilim. Abi burada hep araç oluyordu. Neredesin? Harbi araç yok ha. Abi ileri ileri gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Biri varsa dönüp vurur yani. Ne yapayım? Camdan vurur dedim ama yok. Tamam. sekiz, dokuz pardon. dokuz da işte ileriye doğru gidiyoruz. Bu güzel bir haber. Önümde de birileri var. Bunu biliyorum önümdeki evde. Çünkü şimdi birini vurdu. Şurada motor var. Motor alıp oynarım. Oy! Allah belanı verir lan. Ne yaptın? Lan altıma sıçradım. Adama bak lan. Manyak çocuk seni ya. Bu çocuğun adı kesinlikle Crazy Boy alt tire sıfır üç beş yedi iki bir bana ne falandır yani. Gerçekten M S N döneminin nickini kullanıyor çocuk lan. Abi çok korktum. Çok aşırı korktum ciddi anlamda. Neyse devam. Lan beklemiyordum, evde falandır diye düşündüm. Loot atıyordur sandım ama adam haberimizi almış. Haberimizi almış kardeş. Var mı burada birileri? Burada bir ses duyamadım. Buraya doğru ilerledik. Var. Okey. U M P ile sıktı. Yedim. Beni çağırıyor bence bilerek. Oğlum. Çok hızlı geliyorsunuz bu ara ha. Tek tek gelin, sakin olun. Oha ta lan bir işime yaramaz ya. Ligde olsak bulamam lan. Şunu ligde olsa bulamam ya. Devam. Burada birileri daha var arkadaşlar da. İki kişi. Tamam. Gayet iyiyiz ya. Gayet sıkıntısız. Ya kanka nereye kaçıyorsun ya? Allah Allah ya. Abi durdurak bilmiyorum. Sakin bir oyun geçireceğiz dedim ama. Ya biliyor ki izleyici benim zaten dediğim gibi sakin oyunum yok benim arkadaşlar ya. Önümde biri var. Ayak sesini duydum. Neredesin kanka? Harbi neredesin lan?
Her neyse çok mühim değil. Hallederiz. on beş leş var. Ya sakin geçeceğim dedim, her maç böyle geçiyor kanka. Ben ne yapayım? Ben seviyorum agresif yapmayı ya. Kill almayı seviyorum ben. Bagili gitti buradan da nereye gitti görmedim, duymadım. Şu arka tarafa uğramış olabilir. Bir de oraya bakalım, bir selam çakalım da burada yok gibi. Kapılar bile açılmamış ya. Yok yok, kimse yok. doksan sekiz param mı var? Tamam abi, bir tane de fişek alır atarız. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Buggy'yi aldım. Hızlı oynamak her zaman keyif veriyor bana. Rush oynamayı çok seviyorum. Yavaş oyun oynasam da her türlü yirmi yirmi beş kill alırım ama arkadaşlar beni sarmıyor o zaman ya. Ligim şu an taçtır benim arkadaşlar. Çok ligimi izlemeyi çok fazla sevmiyorum. Elmas'ta çok bot oluyor. Plat zaten saymıyorum. Oyun çıkmaz zaten. Full bot vurursun. Yani asa çıktığın zaman daha çok pusucu oluyor. Hani dur eksi yemeyeyim, dur şöyle olmasın, aman olmasın, bir şey olmasıncılar. Fatih Ligi son alancılar gerçekten. Oradan <laughs> şimdi diyecekler ki orada da alsana kill. Fatih Ligi kanka yazarsan YouTube'a Fatih Ligi mezarcı yaz abi. One man squad otuz beş killim var orada. otuz beş kill Fatih Ligi ilk ondayken almıştım hatta. Yani o yüzden ligin çok önemi yok. En eğlenceli şey oluyor arkadaşlar. Taç as. Asla taç arası. Çok iyi. Eğlenceli oluyor. İnsanlar şey yapıyor lan, oynayayım vurayım geçeyim. Fatih Ligi'nden de gelen oluyor asa taça. Elmas'tan da gelen oluyor. Ortaya karışık güzel bir maç çıkıyor. Bakalım ne olacak. Kill bulamıyorum şu ara. A V M'si var virüsün. Ama hala bir kill'lik bir olayım olmadı. Kanka niye ateş ediyorum ki ha? Oo güzel oyun. Lan! Oğlum nasıl oldu öyle? Lan ne oldu öyle? Aklımız gitti birader. Neler yapıyoruz öyle? Uçtuk gittik lan. Nereye gitmiş lan o? Görmedim ki. Dur bakayım bir ona bir o A B C D O E F G H bir şey yapalım. Ayda. O nereye gitti? Kanka vallahi oyalanıyorsun ya.
Aa, orada yatıyor. Aa, değilmiş. Ops! Anasının nikahı gördün mü? Gördün mü? Hayatım boyunca ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum ya. Adam güzel bomba ayarlamış ha. Gördün mü chat? Oğlum kilin güzelliği, adam bombayla beni havaya uçurdu birader. Adam beni bombayla havaya uçurdu biraderim. Araba geliyor. Dört kişi mi? Tek kişi. İnsene kanka. Aynen böyle. Beni uğraştırma ya. Abi baksana ya. Neler yaşanıyor ya. Neler oluyor ya. Çok seviyorum ya. Ayda. La ölmesek bari dur. Galata Kulesi'nin oraya doğru gideceğim. Orada vardır birileri artık. Adam iyi oynadı. Adam güzel oynadı. Açı aldı. Sonra ben aldım. Yine açı değiştirmiş. Bilmiş oradan gideceğimi. Kaliteliydi ha. Sevdim. Böyle olduğu zaman seviyorum işte. Oğlum bu arada on sekiz kill var. Ölsek de canımız sağ olsun. Valla o bomba. Oy oy oy. Hayır hayır hayır. Oğlum oyuna bir şeyler oluyor ya. Ölsek bile canlanma kartımız var arkadaşlar. O yüzden rahat oynuyorum zaten. De böyle ölmeyelim yani. Böyle ölmeyelim dedikçe arabanın yanması. Tamam. Burada birileri vardır mutlaka. Lan inmiyor. Buradayım burada. Adamlar tahliye kurmuş birader. Virüs! Virüs! Yedim oğlum seni virüs. A V M var o adamda, A V M. Adam, son adam var ya. Adam nerede olduğunu bile görmedi, rastgele sıkıyor artık. Rastgele mermi attı adam ya. Abi mükemmel bir lootum oldu gerçekten. Takdire şayan bir loot. Buradan oynarız. Kaç dakika daha? iki. iki dakika daha ölebilirim. iki dakika sonra ölemem. Kanka bu öldüm deyinceye kadar ben sürüyorum ya. Orada bir buggy var, onu alırım. O buggy'yi niye bıraktılar ki orada? Allah Allah. Motor da var. Dur bakayım şuraya bir. Kimse var mı? Alo. Yokmuş. Bu arada bende iki yüz otuz iki para olmuş arkadaşlar. iki yüz otuz iki para iyidir. Bu demek oluyor ki iki fişek <laughs> alabiliyoruz. Efsane geri mi döndü be? Ulan kaç gündür video, video atmıyorum. Keyifle video çekiyorum ve hoşuma gidiyor böyle. Gerçekten dur bakayım bir ölüm ne kadar kalmış sürem? Bir dakika yirmi saniye falan mı? Aynen. Şu sağdaki şeyle aynı. Yani şu an fight'ı hızlıca yapıp ölmem lazım. Çekebildiğim çek, geri çekmem lazım.
Hala vaktim var. Burada savaşacağız ya da öleceğiz. Yok, kimse yok. Mecburen arkadaşlar buradaki marketten bir fişek alacağım, oyalanacağım. Artık biraz daha temkinli oynama zamanı. Çünkü buradan öldüğümüz zaman ikinci bir şansımız yok. Hemen alışveriş diyoruz. Bir tane alabiliyormuşuz. Tamam, sıkıntı yok. Bir tane alırız biz de. Diye nerede bu düşmanlar? Şu balkabağının olduğu yerde olabilir. Fo, sol taraf full Arabik. yirmi saniye kaldı. Burada da yok kimse. Adam bulamadık. E burada da yok. Aa, o evde adamlar var. Yanlış görmediysem var. Şu çukuru alıp buradan çok rahat oynarım da. Hayır hayır. Hakan! Lan! Oh, gördün mü? Lan oğlum! Tuş basmıyor. Çıldıracağım. Kafayı yiyeceğim. Anasını satayım.
Sakin ol.
Chat gördünüz mü? Lan tuş basmadı. Hala problemler devam ediyor. Enerjiyi basamadık bu arada. Oğlum kalabalık burası bu arada. Anasını. Ya kaç dört kişi çıktı. Lan tepede kasıp oynarım. Lan ne bileyim ben bu kadar kalabalık olduğunu. Allah'ım ya Rabbim. Turkish Camper diyenler utanın ya. Dört şuna bak şuna. Allah. Loot başına kavga etmezler, hiçbir şey bilmiyorum. Spreyi gördün mü? Lan lan takılı kalıyor, takılı kalıyor. Ekrana ba basmıyor ya, bende sıkıntı var ya. Anasını satayım buna. Ama ben hala şeydeyim.
Araba.
Aynen yirmi bir leşe bak izlesek ya. Bak izleyelim bak, cidden ben çok sevdim. Bakın arkadaşlar abi buradan nasıl dört kişi çıktı bu arada?
İki dakika böyle bir dener.
Dur şunu bir izleyeceğim. dört kişi çıkan yer.
Hala problemler devam ediyor.
Bak. Ben buradan gidiyorum.
Buralı buradan çok rahat oynarım.
Kimse yok. Bu burada yere, yerin altına girme var mı acaba? Yeraltı evi.
Var abi burada var.
Hepsi bence yerin altında bekliyormuş. Bak bir kişi var. Ha diyorum bu da arkadaşını kaldıracak herhalde. Ulan bir bakıyorum burada üç kişi oluyorlar.
Kalabalık burası bu arada.
Bak fark etmiyorum orada daha ben bu arada. Bak bir bak iniyorum.
Anasını.
Lan üç kişi üstüme koşuyor. Biri de sol taraftan koşuyor.
Ya kaç dört kişi çıktı.
Bak öbür tarafta bak bak arkadan geliyor bak bak.
Lan tepede kasıp oynarım.
Bak şimdi abi ya. Bo bombaya patladık bu arada ya. Bombaya havaya uçtuk.
Yoksa.
Bak şimdi bak. Gerçekten tarihi bir ölüş.
Aa orada yatıyor.
Adamın ölüşü.
Aa değilmiş.
Bak.
Oo Anasının nikahı, gördün mü?
Biraz bomba sıçratmış, orada tümsek de varmış ama.
Tümsek de vardı abi.
Tümsek de varmış. Biz tabii onun farkında değiliz.
Gördün mü?
Bak o tümseğin farkında değiliz ama o kadar uçmasının etkisi bomba da var.
Aynen öyle abi.
Normalde o kadar uçmaz bak.
Yatıyor. Ha değilmiş.
Ben ama orada tümsekten uçtuğumuzu fark etmedim bak. Tam bombayla birlikte uçuyor.
Anasının nikahı.
Anladın mı?
Adam kendisini asist yapıyor.
Ha değilmiş.
Adam kendisine asist yaptı.
Hop! Onu
Abi adam nasıl öldü onu anlamadım. Bak adam dokunmuyor.
Ha orada yatıyor. Ha değilmiş.
Bak durduruyorum. Burada sıçrıyor araba. Bomba patlıyor aynı anda, daha da havaya gidiyor. Adamın kafa eziliyor ya.
Anasının nikahı, gördün mü?
Dracula gerçekten böyle bir daha ölemezsin kardeşim.
Gördün mü?
Tarihe geçtin. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Ben çok keyif alarak oynadığım bir oyundu. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Ee, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Trova'da yayındayız. Ligde yetmiş puan farkla birinci sıradayız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. yirmi bir sıfır sıfırda Trova'da yayındayız. Görüşürüz. Bay bay. İyi ki varsınız.